Merhaba değerli Bursaspor TV izleyicileri, Özce tesislerinden imza töreniyle karşınızdayız. Bursaspor bugün adeta imza şov yapıyor. Hüseyin Çimşir, Ivan Ergiç ve Thomas Zapotocny kendilerini Bursaspor'a bağlayacak, sözleşmeye imza atacaklar.
Ona göre hazırlan, tamam mı? Evet, başlayabiliriz başkan. Tamam, bir dakika. Beyler.
Thomas Zapotocny Beşiktaş'tan bir yıllığına kiralandı.
Biraz sessiz olursanız törenimize başlayalım.
Opsiyon hakkı Bursaspor'da olmak üzere Ivan Ergiç ve Hüseyin Çimşir ise 2 artı birer yıllık sözleşmeye imza atacaklar.
Bugün bildiğiniz gibi en son transferlerimizi size takdim edip imza törenine başlayacağız.
İmza töreniyle karşınızdayız. İkinci başkanımız Haluk Özkıyıcı şu anda bir konuşma yapıyor.
Biraz sessiz olursanız bu törende daha iyi olacak diye düşünüyorum. Evet değerli basın mensupları ve sevgili taraftarlarımız, bu yeni sezonda Sayın Başkanımız İbrahim Yazıcı ve Yönetim Kurulu olarak çalışmalarımızı yaptık. Transfer dönemimizde yapabileceğimizin en iyisini yaparak Bursaspor'a güç katmak için en son transferlerimizi de yapmış bulunuyoruz. Bugün imza törenimizi yapacağız. Hepimize hayırlı uğurlu olsun öncelikle. Öncelikle sağ tarafımdaki Ivan Ergiç'in imzasıyla başlayalım.
Evet İvan'cığım. Hadi bakalım. Başkanım beraber bir
Hayırlı uğurlu olması dileğiyle.
Hayırlı uğurlu olması dileğiyle tekrar İvan'ı alkışlayalım.
Tamam ya. Evet, bakın bakalım.
Bir müsaade ederseniz Ivan da duygu düşüncelerini tercümanı aracılığıyla size iletecek. Çok eko yapıyor bu ya.
First of all, thanks a lot. In my 10 years career, I've never experienced anything like this. Everyone's been telling me about Bursaspor fans, but this power I've never felt before as a player from the fans.
Evet.
Öncelikle herkese çok teşekkür ediyorum diyor.
Yakınlaş, yakınlaş.
Öncelikle herkese çok teşekkür ediyorum böyle bir kulübe geldiğim için. 10 yıllık kariyerimde böyle taraftarı daha önce görmedim. Çok mutluyum burada olduğum için.
Arkadaşlarımız biraz sessiz olalım lütfen. Şu anda da Zapotoçni ile ilgili mukavelemizi imzalayalım. Bursaspor'umuza hayırlı uğurlu olsun. Lütfen arkadaşlar. Lütfen.
Yaklaş, yaklaş.
Zapotoçni ile ilgili duygu düşüncelerini alalım şimdi.
Merhaba arkadaşlar. Ben de çok mutluyum. Ben çok istiyorum takım Bursaspor, tarafta Bursaspor çok iyi. Birinci numara. Ben istiyorum yeni sezon çok iyi takım. Teşekkür ederim.
Üçüncü transferimiz Trabzonspor'un eski kaptanı, Bursaspor'da da çok şeyler beklediğimiz Hüseyin Şimşir'i takdim ediyorum şu anda. Onunla ilgili sözleşmemizi de yapalım. Hüseyin'le İlgili duygu düşüncelerini alalım müsaade ederseniz.
Tekrar başlayalım. Öncelikle aranızda olduğumdan dolayı son derece mutlu olduğumu söyleyeyim. Hem benim için hem Bursaspor için inşallah iyi olur. İnşallah geçen yıldan daha iyi bir sezon geçiririz. Hep beraber Bursaspor'u layık olduğu yere taşırız. Hepinize teşekkür ederim.
Arkadaşlar, bu törene katıldığınız için hepinize çok teşekkür ederiz. Gösterdiğiniz coşkuyu da çok iyi anlıyoruz. Yeni transferlerimiz hepimize hayırlı uğurlu olsun. Önümüzdeki sezonda inşallah Avrupa kupalarına oynayacak bir takımı oluşturmanın temellerini attık. Sayın Başkanımız İbrahim Yazıcı ve Yönetim Kurulu olarak bunları başarmanın mutluluğunu, gururunu yaşamak istiyoruz. Sizlerin desteğini de her zaman yanımızda görmekten mutlu olacağız. Kombinelerimiz ve biletlerimiz de satılmaktadır. Oradaki desteğinizi de bekliyoruz. Hepimize tekrar hayırlı olsun.
Evet, Bursaspor 3 yeni futbolcusuyla yeni sözleşmelerine imza attı. Şu anda da adeta gövde gösterisi yapıyor Yeşil Beyazlılar. Taraftarlar gerçekten büyük ilgi gösterdi bu imza törenine. Yaklaşık 10 adet kamerada bu basın törenini takip ediyor.
Taraftarlar gerçekten büyük ilgi gösteriyor. Her üç futbolcuya da. Futbolculardan bahsedelim biraz. Hüseyin Çimşir 27 kez milli oldu. İvan Ergiç, Sırp futbolcu, 10 kez milli formayı giydi. Tomas Potočny, Çek futbolcu, 4 kez milli oldu.